Fırında kıymalı Türk pidesi. Üstüne de azıcık kaşar serpeceğim. Tamam, bu çıtır çıtır oldum. Koparıp hemen tak tak tak. Çok açım ya. <laughs> Ne bu? Şey, Age of Empires'ta mı bu? Sesi gelip duruyordu bunun. Age of'ta mı sesi geliyordu ya sürekli? Gulu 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 gulu. Çekim işini yapıyorlar ya. Azerbaycan. Öf, çok güzel yaparım. Ben bir ara çay yoluna gel sana ikram. Nere mekan? Nere mekan? Hemen geliyorum. Nerede yapıyorsunuz? Neydi? Nick'i neydi arkadaşın? E R D altmış yedi yirmi beş. E R D altmış yedi yirmi beş. Ver baba mekan, direkt damlarım. Salam. Herkese selam. Mekan benim ev ya. <laughs> Oğlum ben de restoranım falan var sandım ya. <laughs> Mekan benim ev. Çöp şiş nasıldı can? O da iyiydi. Ablam masayı mı ayarlıyor şu an? Herkese salam. Abi ben de Azeriyim. Azeri demiyorduk değil mi lan? Azerbaycan Türkü. Veya Azerbaycanlı. Doğruyum.
Oy. Bak işte bu benim hayalimdeki yer. Şöyle bir yer yapmak istiyorum ya. Çok güzel la. Oha. Teyzem yalnız işi biliyor. Kıymasını yaptı. Ben de açım. Oruç tutamıyorum, yasak bana. Daha evine planım var ya böyle bir yer yapmak. Ameliyat oldum ya. Ameliyat olduğum için bana iki sene yasakmış. Seneye tutarım ben. Eyvallah, teşekkür ederim. Adam uğraşıyor hacı abi ha. üç dört tane soğan. Sabahın köründe. Bunlar şakalaşmıyor gibi. <laughs> Değil mi Can? Evet ablam. Biber. Oyun istiyor, oyun istiyor. Aleykümselam Enes, hoş geldin. Acı biberli ha, biber. Bir de acı biber. Güzel olur.
Abi Subnautica'ya ne oldu? Ne olsun? Öyle dolanıyor. Tavşana bak la. Takılıyor ya öyle. Oğlum bak bu harbi deli ha. Sabahtan beri ötüyor, kendi kendine hareketler yapıyor. Domatesi de en sevmediğim ne biliyor musun? Böyle güzel duruyor. O görmediğin kısma elini değdiğin zaman yumuşacık elin batıyor ya. Iı. Yayın varmış. Duyurdum oğlum yayın var diye. Hoş geldin. İki aydır yenilememişim oğlum. İki aydır yayın yok zaten lan. Kayış gibi kayış. Herhalde birazcık geç kaldım. Ya iki buçuk saat oldu. Çok da şey yok ya. Ateşi hazırlıyor. Aleykümselam. Yayın sahura kadar mı? Herhangi bir planım yok ya. Sabah erken kalkmam gerekiyor. Kafamıza göre. Zaten bu yayın biraz şey yani. Isınalım birbirimize, bir özlem giderelim. Alışalım. Aleykümselam. Domatesleri kabuğunu da oradan şey mi yapacak abla?
Bu evi yapmak güzel duruyor da çok yorucu olur la. Değil mi? Kolay soyacak işte dışını. Oo, mis gibi soydu abla. Rendeleyecek mi? Doğrayacak mı? Doğrayacak gibi. Domates de iyiymiş ha. Katır katır. Oo. Ama domatesi bir tabağa koyacaksın, tamam mı? Onun suyu dibine geldi mi o tuzlayacaksın Ramazan pidesini. O salatanın suyuna banacaksın. Şu anki planım o. Evde salata vardı bugün iftar menüsünde. Gece duruyordur o, kesin kalmıştır. Kadircan evde değil. Gece eve gittiğim zaman Ramazan pidesini <laughs> çıkaracağım. Lüp lüp lüp. Bu arada bir şey diyeceğim. Biz bir daha yazın Ramazan'ı ne zaman göreceğiz? Ne kadar süre geçmesi gerekiyor? Her sene on gün mü geri gidiyor? Var mıdır bir yirmi beş sene? Vay amına koyayım be. Ulan. Oğlum düşünsenize. Temmuz'daki Ramazan'a bir gideceğiz. Buradaki herkes elli yaşında, kırk yaşında, işte yirmi altı yaşında olacaklar var. Vay lan.
Ee, güzelce şu an harcını yapıyor. Bu arada evde pide yapsam direkt kaşar yüzde yüz kullanırım. Siz kullanır mısınız? Ne izliyorsun abi? Pide yapıyor abla. Pide pide Johnny. Gel buraya otur. Açsan otur. Ya bak niyeyse mesela dışarıda normal kıymalı pide yerim. Onunla alakalı problemim yok ama yani evde böyle pide mide yaptığım zaman istemsizce üzerine şöyle bir kaşar atası geliyor insanın. Zeytinyağı. Aleykümselam. Şöyle bir mekan yapmam lazım. Şöyle bir mekan. Yapacağım. Dağ evini yapmaya başladık bu arada, size onu söylemedim. Dağ evini yapmaya başladık. Şimdi kombisi mombisi takılıyor. Onu ben taktıracağım yani. Petekleri metekleri hepsini ayarlayacağım. Ondan sonra sobasını ayarlayacağım. Soba yaptıracağım. Bir sobalı yer. Ondan sonra şöyle işte bunun gibi bir yer yapmam lazım bir de. Şöyle bir yerde çok masraflı olmaz lan bura. Ne la? Ben dışına böyle bir şey yaptırmayacağım yani. Bina gibi yaptırmayacağım. Açık alanda, bahçede olacak. Çok masraflı bir şey değildir ya. Tabi taş, taş fırın yaptıracağım. Soba olacak. Abi sen aşçılık kursunu bitirseydin keşke. Bitirdim oğlum. Bitti. Yağmur üstüne minik bir çatı gibi bir şey yaparım ya. Çardak misali gibi düşün yani, anladın mı? Üstünde hafif bir çatısı var ama etrafı açık. Şeker. Bu ne? Lan hamurunu hazırlıyor. Mayaya bıraktı değil mi? Anladın mı? Bak benim yaptığımda atıyorum böyle şöyle bir ada mutfağı gibi bir şey olur. Arkasında şöyle taş fırını maş fırını falan olur. Ama arkalar duvar değil yani, açık. Teyze Azerbaycanlı. Ocak olmayacak, hayır. Taş fırın.
Oğlum Azerbaycanlı diyorduk. Tam tersine. Azer Azeri demiyorduk. Azerbaycanlı veya Azerbaycan Türkü. Azerbaycanlı diyorduk. Azeri demiyorduk. Beni de şaşırtacağınız ha. Oh. Bol tereyağlı olur değil mi? Yok bu bir sütlaç. Tereyağlı şöyle. Hı? Süper. Bu kanalda da öyle diyorlar değil mi? Süper. Allah bu teyze evi iyi yönetiyordur Johnny. Elinin tersiyle bir koyar var ya öyle. Benzemez başkalarına. Ters o bir ablaya benziyor. Allah oğlum. Bunun çiğ halini bile yiyorlar ya. Ağzını şöyle atıyor hafif. Pofuduk pofuduk ha. Aleykümselam. Ne güzel duruyor şura. İşte evlilik, evlilikte böyle bir hayat istiyorum. Benim aradığım hayat bu. Anladın mı? Normal iş zamanları olmaz ama pazar günü bu baba. Pazar günü bu. Arkada çocuklar gezecek. Baba baba sus eşyalı memesi. <laughs> Ya böyle evine çağıracağım böyle bir de iki üç misafir. Oturacağım böyle arkadaşlarına, sağlam bir ortam. Sohbet muhabbet gır gır. Ama işte nerede çokluk orada bokluk. Yüzlerine gülecek mesela. Erkekler de olmaz, anladın mı? Erkekler işte ne yaptın? Kardeşim iyi, ne yapalım işte, hadi pide yapalım falan, sohbet muhabbet. Ondan sonra dağılıyorsun, ne güzel gündü ya falan. Kızlar ay gördün mü yaptığı hareketi? Bana yaptığı hareketi gördün mü sen orada? Uğraşılmaz o yüzden. Kadınlar harbi vallahi öyle ya. Normal kendi aile ortamınızı düşünün. Tamam mı bak? Şimdi babanızı düşünün, annenizi düşünün. Tamam şimdi oturmuşsunuz, misafirlik gelmiş. Şimdi babanın hiçbir şey umurunda değil değil mi? Çayını yiyor, içiyor falan, sohbet muhabbet. Dağıldıktan sonra hep sonrasına bir bakın. Hep anneler bir şey anlatır, bir şey der. Şey yapar. Baba, babanın hiçbir şey umurunda değil. Hiçbir şey umurunda değil. Kadınlarda var baba bu. Ya ne anlatıyorsun Mert salak salak ya? Genellemeye bak, çıldıracağım, kafayı yiyeceğim. Hadi bu teyzenin de arkasından konuşun. E şehir kadınlarının arkasından konuşmak kolay. Konuşsana bu teyzenin de arkasından. Anında kafana yersin vallahi oklavayı. Oh. İyi. Hafif sulanır o birazdan. Tereyağı alayıp geri mi sokacak? İşte bak bu aşamada tereyağı alacaksın, hafif kaşar. Böyle bir otuz saniye sokup çıkaracaksın.
Abi açlıktan seni yiyeceğim. Ben de çok açım ya. Vallahi çok açım. Eyvallah Adanalı Matkap. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Ben de sizi gördüğüme çok sevindim. Bu abi bunları yapmayı öğrenmek lazım işte. İmkan olacak. Ohohoho. Bu abi işte pazar günü etkinliği. Ama tabii bunun için maddi durumunuzun böyle biraz rahat olması lazım. Böyle bir ortam yaratmak için yani. Ya da en kötü köye gideceksin, köye. Biraz. Şimdi baba herkesin köyünde böyle bir ortam vardır. En kötü köye gidersin. De kiminin köyü yakın, kiminin uzak. Bizim mesela köyümüz yakın. Soldaki güzel durmuyor da şu güzel duruyor. Şu biraz Kola Zero baba, Kola Zero. Ayran da olur da. Ayran hafif ekşi olacak, ekşi. Neydi bizim ayran markamız? O ayrandan olursa içerim. Yarram ya, ya amına kodumun eşeği ya. Şurada ne izliyor, sen ne yorum yapıyorsun ya? Bayağıdır da yayını izliyorsun. Niye böyle bir şey yazdın güzel kardeşim benim? Özelhisar ha, aynen Özelhisar ayranı. Özelhisar mıydı, Özhisar mıydı lan? Teyze de bol bol yapıyor ha. Domates sosu değil mi o? Reis yiyici belli. Değil mi? Tokken bile karın acıktırıyor ya. Harbi karın acıktırıyor. sekiz minutes of Gamer Rage.
Did a new video.
Bu da yeni karşıma